Hepinize ve herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle güzel bir kendimize rakip bulup güzel bir maç çıkarmak istiyorum. Hemen şöyle bir maça tıklayalım. Şuradan e-futbola gelelim. Etkinlikler diyelim. Open Challenge varmış. Şuna bir katılalım arkadaşlar. Ben daha önce bir gol atın şeyini kazanmıştım. Geçmiştim turu. Şimdi şu üç gol atın şeyine bakacağız. Ee, ödül yirmi beş bin G P. Takımımıza hemen bakalım arkadaşlar. Takımımız gayet iyi. Yedeklerimiz de gayet yerinde. Buradan alacağımız herhangi bir oyuncu zaten yok. Gördüğünüz gibi yedeklerin hepsi zaten e, kırmızı ya da mor kartlar. Hemen şöyle uzatmayalım. Direkt maça başlayalım arkadaşlar. Maça başlamadan orada rakibimizin e, takım kadrosunu görüyoruz. Umarım bu üç golü atıp e, bu challenge'ı tamamlamış oluruz. Rakip şimdi arıyor arkadaşlar. E, ben benim derecem yedi yüz altmış dokuz. Bakalım rakibi derecesi kaç olacak. Burası biraz uzun sürüyor. Umarım inşallah şeyi bulur hemen rakibi. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. E, rakibimiz bir ülke seçmiş. İsmi Sutin. Hemen şöyle rakibimizin takımına bakalım. Oo, rakibimizin gücü üç bin altı yüz seksen dokuz, dört üç üç ofansif oynuyor, dört üç üç. Sol tarafta Ronaldo var. Ee, ortada, ortada Modric, Casemiro var. Sağ tarafta Hector Bellerin var ama sarı top. Kalecisi Hugo Lloris. Yani takım olarak güzel. üç bin altı yüz seksen dokuz. Bizim tabii gücümüz ona göre biraz daha yüksek.
Yes, I'm the boss.
Ama bakacağız tabii oyun, oyun tarzına ve oynayışına da bağlı. Ve arkadaşlar kendi sahamızda Vodafone Park'tayız. Ve maça başladık arkadaşlar. Hemen şöyle kanatlardan şey yapalım. Bakalım rakibimiz nasıl bastırıyor. Hemen şöyle baskı diyelim. Çok güzel. Alırsın onu Dybala. Al onu Dybala. Rakibimizin kadrosu güzel arkadaşlar. Ben kadrosunu beğendim. Ee, birkaç tane sarı top var ama onlar da herhalde güçleri yüksektir. Ama tabii ki bu maç bizim. Bu maçı bırakmayız. Vieira çok iyi. Ver hemen Vidal'e. Abi bırakma. Şu topu bırakmayın beyler. Şu topu bırakmayın ya. Kaybettikten sonra bırakmayın şu topu. Vieira çok iyi. Ee, benim takımım biliyorsunuz arkadaşlar, iki tane efsane var. Biri Vidal, biri Pires. Tabii ikinci yarı e, Maradona'yı alacağım. Şöyle çek. Çok iyisin. Vur oradan. Vur. Uf, çok güzeldi be. Çok güzeldi be.
Ama tabii rakibimizin kalecisi de e, Lloris arkadaşlar. Yani kötü bir kaleci değil. Hemen şöyle aç ortayı. Vur oğlum. İndir kafayı. Dembele. Uf, çok güzel top vurdu. Bir daha. Bir daha bakalım. Aa. Yanlışlıkla rakibi kaydık arkadaşlar. Ama yanlışlıkla kaydım hocam. Hemen öyle sarı kart göstermene de gerek yok yani. Bilerek yaptığım bir şey değil yani bu. Şöyle. O top bizde. Valverde o top bizde abi ya. Jean Bernard, Ronaldo. Yani genelde biraz şey Portekiz takılıyor herhalde. Oyuncuların çoğu Portekizli galiba. Çok güzel. Koş bir yere. Çok hoş bir yere. Çek arabasını. Çok iyi oğlum. Dön Barbosa. Çok iyi. Ah be, geç kaldık. Vur. Barbosa. Yapma Barbosa. Orada ben düz gidebileceğini tahmin etmemişim arkadaşlar. O yüzden direkt yukarı çıktım. Ruben Dias. Abi, hiçbir şey yok hocam ya. Hiçbir şey yok. Ne var orada ya? Mücadele, mücadele de mi etmeyek? Her şeye faul çalacaksan oynamayak bu oyunu ya. Neyse arkadaşlar. Sinirlenmeyelim. Sakin olalım. Maçı her şekilde alacağız zaten. Al onu, çok güzel. Hemen uzun ara pas. Çok indir. İndir. Tekrar. Tekrar koş. Çok iyisin oğlum. Koş Barbosa. Koş. Çok iyi girdin lan araya. Çok iyi girdi. Barbosa vur. Üf, adam orada dengesini çok kaybediyor ya. Çok iyisin. Hemen şöyle altı noktaya atalım. Vur kafayı. Devamı getir. Al topu. Aa, hata yaptı. Vur.
Who's running and playing your fundamental? I wanna run away, it's not secret.
Karambolde attık golü.
Who you looking for?
Hem de Ruben Dias attı, defans oyuncusu.
Who's your to keep your head up? I'm a killer, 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 bang, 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 bang.
Çok güzel. bir sıfır.
I'm a killer, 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 killer.
Aldı iki gol arkadaşlar. Aldı iki gol. Orada baskıyı. Çok güzelsin. Hadi oğlum Vidal. Sen de o top. Vidal. Hocam sakin. Vidal'cım sakin. Biz de uf çok güzel lan. Direkt. Direkt bir yere tek pas. Tek pas ya. Topu tutma ayağında. Direkt gelişine ver şu pası. Ne oldu? Faul mü oldu? Ne oldu? Faul mü yaptım? Ben mi yaptım? Allah Allah, ben ne yaptım ya? Allah anlamadım, ben hiç topa falan da kaymadım. Hakem kafana göre bir şeyler yapıyorsun ama anlamıyorum, yemin ediyorum ya. Çok güzelsin. Hocam ya var ya, adamın yanından geçiyoruz, topu alıyoruz, faul mü?
Bir şey yapmayalım o zaman. Bırakalım adamlar gelsin gol atsın gitsin ya. Böyle bir şey yok. Da kart görmüşüz ya. Sanki topa kaydık ya. Allah'ım ya. Çok güzeldi bu. Ama biz bu maçı alarak ona cevabı vereceğiz arkadaşlar. Yürü lan. Al şu topu. Yap oğlum baskıyı. Yap baskıyı. Hadi Dembele. Çok iyisin oğlum. Çok iyisin oğlum. Barbosa. Tekrar Dembele. Hakem. Arkadaşlar hakem resmen bana oynuyor ya. Atağa gidiyorum. Maç bitiyor ya. Ve ikinci yarı başlayalım arkadaşlar.
At half-time, and that's definitely pleased the fans. I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
Şöyle bir e, elli beş altmışıncı dakika gibi bir oyuncu değişikliği yaparım ben.
Beşiktaş come. Oh, no question, that's a foul.
Oho. Hocam yok ya, böyle bir şey yok. Sen şu maçı almam için elinden geleni yapıyorsun ya.
Oxlade-Chamberlain plays it out to the wing.
Ver pres. Yapma be. Baskı baskı bırak baskı hiç bırakma.
He's looking to get there first.
Hadi bir daha. Hadi bir daha.
And here's Oxlade-Chamberlain.
Al Dembele çok iyi. Çık orada. At ortasını.
Oxlade-Chamberlain really was well marshalled there because he was denied the opportunity to, to turn.
İşte Barbosa. Yürü lan oğlum. Yürü oğlum. Dursaydı keşke. Dembele. Hadi alın topu. Tabi rakip biraz e, golden sonra dağıldı herhalde arkadaşlar.
And they've got it back as soon as they gave it away.
Kendini topu oynadı. Evet. Sakin. Sakin gidiyorum. Sakin. Hiçbir şey yapma.
Valverde goes looking.
İbara. Tek top. Bir yere.
Vieira gets on the end of it.
Alırsın ya. Dursaydı var çok iyi oldu. Barbosa on numara oldu.
Casemiro plays it forward.
Ruben Dias. Bal yok. Alırsın abi onu. Alırsın abi.
Cristiano Ronaldo.
Çok iyisin. Oha. Yapma yok.
And they've been caught out here.
Yapma. Girmesin içeri. Bravo.
Origi hits it!
Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Çok iyi. Genelde yani bir ayı baskı bırakınca bir anda korktum top oynadığım gelişiyor. Ona doğru, ona doğru, ona doğru. Ona doğru. Uzaklaştır. Abi nereye atıyorsun ya?
Well, it's good stuff. This is better.
Nereye atıyorsun ya ya?
Yeah, a bit load is just about the sum of it, isn't it, Jim?
Gelmiyor mu adam nerede?
Just has to be done.
Hemen şeyde hızlı da başladı Ardagaj'da. İndir Barbos'u. Tamam abi şöyle. Çok güzelsin.
Looking cross-field, changing the point of attack.
Pires hiç bekletmeden. Hiç bekletmeden arkadaşlar. Tekrar havadan bir pas. Dembele bak işte böyle abi.
Now it's Pires.
Aç abi ortayı. Vur Barbosa. Vur Barbosa abi.
He's had a shot!
Barbosa. Gabriel Barbosa.
And to pull clear.
Bu adamın ismi Gabriel Barbosa.
That was easy. Almost too easy. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats.
Hadi. Hadi be oğlum hadi. Challenge'ı tamamlarız.
They knew, and yet they didn't heed, and they've paid the price and deserve to.
Takımın karşısında kim duruyor değil mi? Bir yere. Hadi Dembele. Çok iyi. Rakip bir yere dağıldı arkadaşlar.
Beşiktaş grab a couple of goals without reply.
Süpersin.
It's two nil.
Dybala mükemmel kontrol. Oo, faul.
Yeah, he's pulled him up for that challenge.
Faul geldi hocam. Faul geldi.
So chance here. Well, this certainly fits the bill when it comes to the man for the occasion.
Evet arkadaşlar, ben faul kullanmadan önce bir oyuncu değişikliği, iki tane oyuncu değişikliği yaptım. Ee, bakalım yine kim vuruyor? Şöyle Maradona ile vuralım. Hadi Diego Maradona. Diego Maradona.
Oh, smart save.
Aa.
He had plenty to do.
Maradona ile e, Benetto forvetini oynadım arkadaşlar.
Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and, and deal with it well.
Çünkü Barbosa ile Dybala biraz yorulmuştu. Dakikalar yetmiş üç kaldı, bir gol. Bir gol sonra challenge'ı tamamlıyoruz. Çok iyi Diaz.
A beautifully policed that midfield.
Yürü oğlum.
The opposition have been handcuffed.
At arada. Çok güzel. Benedetto. Adamın ismini bir türlü söyleyemiyorum ya.
Ruben Dias needed to come up with a better ball. Uh, was too timid to make it through the defence.
Dembele sen oyna. Dembele sen oyna. Uf, yapma be. Tamam.
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
Al Diallo. Al Diallo. Al Diallo. Bir daha.
And here's Oxlade-Chamberlain.
Yap baskıyı, döndürme. Yap baskıyı.
And here's Vardy.
Çok güzelsin ya. Abi süpersin. Defansa da yardıma geliyor. Evet Tello ya kardeşim.
Oh, good interception.
Geride kalma ya.
And it's Oxlade-Chamberlain.
Dakika seksen bir. Bir gol kaldı. Bir gol sonra bitiyor.
And now the breakaway.
Çok güzel. Hadi pres. Yapma pres.
Cristiano Ronaldo.
Ver pası. Robert. Havadan.
Well, to be honest, I think they're all show and no substance.
Vidal havadan.
Where's the final product?
Benedetto indir. Çok güzel Dembele. Ak Dembele. Ver pası.
Dembele.
Yürü pres.
Perez looking to get on the end of this.
Dakikalar seksen altı. Ver şunu.
How about a shot?
Benedetto döndü vurdu.
And a shot!
Aa, nasıl vurdu ama. Aa, nasıl vurdu. Böyle bir şey yok.
No, no way through there.
Tekrar bizde Diego Maradona. Maradona.
Maradona.
Maradona havadan aldı gibi kaptırdı. Artı iki verdi.
Time added on will be two minutes.
Bir gol kaldı. Bir gol kaldı.
Now it's Vardy.
Hadi yap baskıyı, al topu.
Now it's Modric. So that's it. It is all over.
Bir gol kalmıştı.
Beşiktaş always looked the more driven side, probably the better side, and nobody is arguing about the result.
Kaçan pozisyonlar. Hakemin bile bize oynaması. iki sıfır maçı kazandık ama challenge'ı tamamlayamadık arkadaşlar.
Your final thoughts, Jim? Beşiktaş have some very strong runners from midfield, and it's not often you'll see a team be so effective by advancing through the middle like that, but this was very impressive the way they cut through the heart of that defence.
Gördüğünüz gibi rakip yüzde elli üç, ben yüzde kırk yedi oynamışım. Kale vuran benim sekizde yedi, rakibin beşte üç. beş faul yapmışım. Offside'de de faul, yani alakasız şeyler. İsabetli pas benim yüzde yetmiş, rakip yüzde altmış yedi.
Just remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
Top çalma rakip yüzde yedi. Top kesme yüzde o, top kesme on yedi, rakip sekiz. Böyle bir şey olamaz. Oyuncu derecelerine bakalım hemen. Gabriel yedi nokta beş. Rakipte de Bernard seçilmiş altı nokta sıfır. Bu maç nasıl kaçtı? Bu maç nasıl böyle oldu? Evet arkadaşlar, ana sayfaya geldi şimdi. Takım ruhumuz artmış, güzel, seksen sekiz olmuşuz. Ama yani son saniye kaçan bir e, maç oldu. Çok güzel gidiyorduk. iki sıfır öndeydik. O Benedetto'nun orada atamaması beni resmen kaybetmeme neden oldu yani. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.